Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomuzda size münafıkların yapmış olduğu bir e, binadan, bir mescitten bahsedeceğiz. İsmi Mescid-i Dırar. E, dersimiz yetişmedi. Artık e, dersimizin kalanını YouTube üzerinden tamamlamaya çalışacağız. Ve e, böylelikle de Mescid-i Dırar'ı yakından tanımış olacağız. Mescid-i Dırar e, münafıkların uğraşı sonucu dokuzuncu yılda yapmış oldukları bir yapıdır. Senetül Vüfud ismini verdiğimiz e, elçiler yılında, dokuzuncu yılda e, bazı önemli hadiseler oluyor münafıklar açısından. Münafıklar e, bu e, yılda adeta iki darbe yiyecekler arkadaşlar. Birinci darbe e, Hazreti Peygamber'in münafıkların bu zararlı mescidini, dırar zarardan geliyor arkadaşlar. Zararlı mescidi yıktıracak e, veya yaktıracak arkadaşlar. Diğeri de e, münafıkların reisi olarak bilinen Abdullah bin Übey bin Selül ölecek. Münafıklar e, sahipsiz kalacak, başsız kalacak ve artık inzivaya çekilip gizliden hareketlerini e, yürütmeye devam edecekler arkadaşlar. E, Mescid-i Dırar'la başlayabiliriz. Mescid-i Dırar'ın yapılmasının e, arka planı vardır. Şöyle, arka planda e, baş münafık Abdullah bin Übey bin Selül'ün bir dayısının oğlu var. İsmi Ebu Amir. E, cahiliye döneminde böyle ruhbanlığa özeniyor ve ruhban elbisesi giyiyor. Garip birisi. Yani zaten e, böyle bu dönemde peygamberlik iddiasında bulunanlar da var. Yani onuncu yılda işte Hazreti Peygamber'e gelip işte, e, yeryüzünü ikiye bölelim ey Muhammed, yarısını sen yönet, yarısını ben yöneteyim diye e, işte peygamberlik teklifinde e, bulunanlar var. Müseylemetül Kezzab gibi. Dört tane mütenebbimiz var. Mütenebbilerin ortak noktası, yani peygamberlik noktasında e, ısrarcı olan ve iddiada bulunanların ortak noktası elbiseleridir. Kıyafetlerine önem verirler. Böyle bir sihirbaz edasında kıyafet giyerler. Ebu Amir de bunlardan birisi. Tabii onun bir beklentisi var. Beklentisi e, Medine'deki insanların ve Arap Yarımadası'nın liderliğini, belki ruhani liderliğini elde etmek. E, Übey bin Selül'ün de benzer bir talebi vardı. E, işte hatta Allah Resulü gelmeden önce kendisine bir de taç yaptırmış. Tam tacı takacağı sırada Allah Resulü gelmiştir. Onların ikisinin de böyle bir e, beklentisinin e, neticelenmemesi veya karşılık bulmaması sebebiyle Allah Resulüne düşmanlıkları söz konusu. Ve bu düşmanlıklarını da dindiremeyecekler. E, kendilerini frenleyemeyecekler. Dolayısıyla bu düşmanlığın sonunda bazı e, işlere girişecekler. E, Velev ki Allah Resulü e, Medine'ye hicret ettiğinde Ebu Amir onu kıskanacak ve kendisi Medine'den Mekke'ye gidecek. Mekke'de müşriklerle aynı safta olup Mekke müşriklerle beraber savaşacak. İşte Bedir Savaşı'nda onlarla beraber, Uhud'da, Hendek'te onlarla beraber. Tabi bir netice alamamış. Mekke'nin fethiyle artık Mekke'de kalamayacağını anlayınca Taif'e gidecek. Taif'te fethedilince e, Şam'a gidip Şam'da kalacak. Şam'dan dönüp Kuba'da kaldığı rivayet edilir. Ve e, münafıklar kendisini çok seviyorlar. Münafıklar diyecekler ki bir dernek mantığıyla aslında bir mescitten ziyade bir dernek mantığı, bir toplanma yeri olsun istiyorlar. Çünkü onların da sayısı bir hayli var. E, böylelikle ortak karar almaya çalışıyorlar. Ortak akılla hareket etmeye çalışıyorlar. Diyor, diyecekler ki tabii yaptığı işleri de biraz meşru bir zemine çekmeye çalışıyorlar. Yani mescit görünümünde ama arka planda zararlı işlerin yapıldığı bir bina tesis etmeye gayret etmişler. Kendisine diyorlar ki biz bir mescit yapalım. Sen de gel yanımızda otur. Fikirlerinden efendime söyleyeyim neman alalım ve hep birlikte ortak düşmanımıza karşı e, hareket edelim diye e, kendisine teklifte bulunuyorlar. Ebu Amir de işin doğrusu Medine'ye tekrar gelmek istiyor ama gelişi bu sefer farklı olsun istiyor. Yani Medine'yi e, ele geçirmek, Allah Resulü'nü ortadan kaldırmak istiyor. Ve bu işte de Rumlara güveniyor. Çünkü Rumların o gün Müslümanlarla biraz problemi var. Mute Savaşı yapılmış ve e, Müslümanlarla e, Rumlar arasında bir soğuk savaş dönemi hakim. E, ki bu soğuk savaş dönemi Tebük'te tekrar ortaya çıkacak. E, dolayısıyla Rumların kendisine yardım edeceğinin de farkında. Diyor ki ben Rum kralına gideyim, Kayser'den asker isteyeyim. Asker gelince Medine'ye saldıralım, Muhammed ve adamlarını e, buradan çıkaralım diye bir e, düşünceye kapılıyor. Bu niyetle arkadaşlar Mescid-i Dırar e, yapılmaya başlanıyor. Tabii yapılması için izin belgesi almaları gerekiyor. Yani bir mescit yapılacaksa Allah Resulü'nden izin alınması lazım. Tabii bir sebep olması lazım. Yani Kuba'da mescit inşa etmek için geçerli bir sebebin olması lazım. Onlar şöyle bir bahane uyduruyorlar. Allah Resulü diyorlar ki ey Allah Resulü, biz işte yaz kış demeden, e, hastalık sağlık demeden e, geliyoruz Mescid-i Nebevi'ye. Kuba'yla Mescid-i Nebevi arası beş kilometrelik bir mesafe. E, tabii bazen zor günler yaşıyoruz. Seller oluyor, efendime söyleyeyim, e, yağmurlar yağıyor. Bu zaman da zorlanıyoruz. E, can güvenliğimiz tehlikede. Bize müsaade etseniz de biz de bir, bir mescit kursak, yeryüzünün en takvalı mescidini kursak, e, yeryüzünün en e, anlamlı mescidini kursak diye Allah Resulüne e, gelip e, danışıyorlar. E, ve e, tabii bu mescidi yaptıktan sonra Allah Resulüne geliyorlar ve diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, biz mescidimizi yaptık. E, Yani eğer e, siz de gelip içerisinde namaz kılarsanız e, mescidimiz daha anlamlı hale gelecektir, daha güzel olacaktır. Allah Resulü de e, yani direkt evet demiyor. Çünkü gelenlerin artık e, ne niyetle geldiğini herhalde Allah Resulü biliyor veya onları tanıyor. Allah Resulü direkt evet demiyor. Şimdi ben sefere çıkıyorum diyor. Yani Allah Resulü Tebük seferine gitmek üzere. Şimdi sefere çıkıyorum. Sefer dönüşünde eğer Allah kısmet ederse, Allah dilerse gelip namazımı kılarım diyor. Çünkü Allah Resulü'nün içerisinde namaz kılmış olduğu bir mescit biliyorsunuz önemli hale gelir. Ama onların amaçları Allah Resulü'nün sevgisini kazanmak veya Allah Resulü'nü burada namaz kıldırmak değil. Allah Resulü mescide geldiğinde Allah Resulü'nü burada suikastla öldürmek istiyorlar. Asıl niyetleri bu. Ee, Ve Peygamber Efendimiz bu sırada e, Hazreti Peygamber Tebük'e gidiyor. Tebük dönüşünde e, tam Medine'ye girmek üzereyken münafıklar önünü kesiyorlar. Diyorlar ki e, ey Allah'ın Resulü, biz mescidimizi yaptık. Takva mescidimizi yaptık. Sizi bekliyoruz. Gelseniz de içinde bir namaz kılsanız. Allah Resulü de tam yönelmek üzereyken Tövbe suresinin yüz yedi ve yüz onuncu ayetleri nazil oluyor. Ee, bakın ayet-i kerimeyi okuyalım. Bir de zarar vermek müminlerin arasına ayrılık sokmak için ve bundan önce Allah ve Resulü ile harp edenin gelmesini beklemek için, yani Ebu Amir'i veya Rumları kastediyor arkadaşlar, için bina yapıp e, onu mescid edinenlere ve bununla da iyilikten başka bir şey kastetmedik diye muhakkak ki yemin edecek olanlar vardır. Allahu Teala tanıklık eder ki onlar şeksiz şüphesiz yalancıdırlar. Sen onun içerisinde hiçbir vakit namaza durma emri geliyor. Yani e, münafıkların yapmış olduğu tüm çabalar deşifre oluyor. Bir e, ayet-i kerimeyle arkadaşlar artık gün yüzüne çıkıyor ve buranın takva mescidinden ziyade bir e, şer yuvası, bir efendime söyleyeyim kötülük yuvası olduğu anlaşılıyor. Tabi durum böyle olunca Allah Resulü münafıklardan ayrılıyor, Medine'ye gidiyor ve e, ashabtan bazılarına e, emir veriyor. Gidip diyor şunu yıkınız, yakınız. E, arkadaşlar temizliğin en güzel tarafı yakmaktır biliyorsunuz. Mesela bir pislik gördüğünüzde eskiden işte e, iğne yapacakları zaman şırınganın ucunu yakarlardı ki steril olsun diye. Bazen sterilizasyonun yöntemi yakmaktır. E, Müslümanlar gidiyorlar arkadaşlar. O binayı akşamla yatsı namazı arasında ateşe veriyorlar. Tabi münafıkların hepsi dağılmış e, durumdalar. Hiç kimseden ses yok. Kimse gelip buranın hesabını soramıyor. Çünkü ayet çok net, e, deşifre olmuşlar. Onlar da sesini çıkartmıyorlar.
Yine bu e, bu e, yılda başka bir hadise meydana geliyor. Münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selül e, ölecek arkadaşlar. Abdullah Hazreç kabilesinin ileri gelenlerinden biliyorsunuz. E, ve e, Bedir Savaşı'ndan hemen sonra Müslüman olduğunu söylüyor. Lakin e, onun Müslümanlığı arkadaşlar biliyorsunuz dışta Müslüman, içte problemler var, fırtınalar var. Halis niyetli değil. O yüzden kendisine münafık e, yakıştırması yapmakta bir sakınca yok ki e, münafıkların da reisidir zaten. İçi başka dışı başka olanlara e, İslami literatürde münafık denilir. E, Birçok hadisesi var. Yani Übey bin Selül Uhud'dan biliyorsunuz geriye döndü. İşte e, Beni Mustalik gazvesi sonucunda işte içimizdeki şerefler, içimizdeki işte falanları Medine'den çıkartacak diye tehditler savurdu. İfk hadisesinde e, Hazreti Ayşe'nin iftira, e, namusuna iftira attı. E, ve bu iftiranın sonunda kendisine kazıf cezası e, tatbik edilmedi. E, edilmemesinin birçok sebebi var arkadaşlar. E, yani bunları daha önce söylemiştik. E, yani bir kabile reisi olması hasebiyle. E, iki arkadaşlar e, yani e, bu haddi kendisine vurdukları takdirde yani Hazreç kabilesinin e, dağılacağı veya Hazreç kabilesinin İslam adına e, olumsuz belki faaliyetlere girebileceği endişesi var. Bir de Müslümanların bütünlükleri bozulmak istenmiyor. Artı yani çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki e, kazıf cezası Müslümanlara uygulanır. Yani e, iftira atan bir münafık arkadaşlar. Bazı şeylerin ahirete kalması belki daha hayırlıdır. E, Abdullah bin Übey bin Selül bu yılda, hicretin dokuzuncu yılında hastalanıyor. yirmi e, gün süren bir hastalığı var. <laughs> Vefat etmeden önce de Allah Resulü kendisini ziyaret etmiş. Peki neden ziyaret ediyor? Çünkü oğlu Abdullah, Allah Resulü'nün sevdiği kişilerden birisi. Abdullah'ın hatırına ziyaret ediyor babasını. Ee, Hazreti Peygamber'den de gömleğini istiyor. Diyor ki ey Muhammed diyor, yani bir sürü kötülük yaptım, bari şu gömleğini ver de işte melekler o gömleği görünce en azından transit geçerim diye düşünüyor. Ee, Allah Resulü gömleğini veriyor. Ee, tabii arkadaşlar yani buradan da şunu anlıyoruz. Demek ki yani Müslüman psikolojisiyle münafık psikolojisi biraz farklı. Münafıklar işte ottan, çöpten, gömlekten medet umuyorlar. Yani kurtuluşun bunda olduğunu düşünüyorlar anladığımız kadarıyla. Yani halbuki hakiki kurtuluş varken farklı bir kurtuluş vesilesi bulmaya çalışıyorlar. Bu da münafık psikolojisinden olsa gerek. Ve e, Allah Resulü Übey bin Selül ölünce e, abdestini alıyor, cenazesine katılmak istiyor. Hazreti Ebu Bekir de hazırlanıyor. Hazreti Ömer her zamanki tavrıyla Allah Resulü'nün karşısına geçiyor. Ey Allah'ın Resulü diyor, siz bir münafığın e, cenazesine mi gidiyorsunuz? Evet diyor Allah Resulü. Evet gidiyorum. Gidemezsiniz ey Allah'ın Resulü diyor. E, tam bu sırada arkadaşlar ayet-i kerimede Hazreti Ömer'in e, söylediği şekilde geliyor. وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِنْهُمْ مَاتَ اَبَدًا. Yani onlardan biri ölürse asla ve asla namazını kılma buyuruyor Allah-u Teala. Tabi münafıkların namazı kılınır mı? Kılınmaz. Ee, bu ayet-i kerimeyle de ortaya çıkmış oluyor. Ee, peki bundan sonraki münafıklarda ne olacak? Yani daha münafık olan birçok kişi var. Allah Resulü onların e, namazlarının kılınmaması için, yani kazaren işte, çünkü münafıklar deşifre olmuyor. Yani Müslüman olabilir e, şeyiyle deşifre olmuyor veya toplumu bölmemek için diyelim deşifre olmuyor. Ama Allah Resulü'nün bu isimleri Huzeyfetül Yemani'ye bildirdiği, Huzeyfetül Yemani'nin e, gittiği cenaze namazına, ashabın da gittiği, onun gitmediği cenaze namazına da ashabın gitmediği rivayet edilir. E, bu şekilde münafıkların e, ismi, cismi açıklanmadan e, öldüğünde kim oldukları anlaşılmıştır. E, Übey bin Selül'ün tabi ölümü e, önemli bir hadisedir. Yani münafıklar en ağır darbeyi almışlardır, lidersiz kalmışlardır. Bu da münafıkların artık e, İslam karşısında bir fiiliyat içerisinde olamayacaklarının göstergesidir. E, evet, dersimizi kısaca sonlandırabiliriz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.